Şöyle bir küçülteyim kamerayı arkadaşlar.
Buraya koyma be Onur.
Hatta şu videoyu bir başa alayım.
Sağ. Onur buraya koyma. Bir sağa sola at.
Kameramı da böyle başlatalım. Kamerayı da şöyle bir küçülteyim arkadaşlar.
Benim buraya koyma be.
Çok fazla küçülteceğim.
Ne oluyor lan, arkamda birisi var amına koyayım.
Tarafa alayım.
Kim lan bu?
Arkadaşlar şimdi kim yanına hile alıyormuş, kim şey yapıyormuş.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Lütfen sonuna kadar detaylı izleyin. Ve lütfen ama lütfen, lütfen ama lütfen beni seven sevmeyen, sadece beni sevenler buraya kalkıp iyi yorum yazmasın. Beni sevmeyen de, tamam mı? Bu boş adamı izleyen de, boş adamları izleyenler de lütfen Müslümanız diye geçiniyorsunuz ya.
Tövbe. Allah'ım güldüm, beni affet.
Gerçekten elinizi şu vicdanınıza koyun. Şu videoyu izledikten sonra Allah size beyin vermiş. O beyni de çalıştırın. Tamam mı? Kararınızı kendiniz verin. Herkes oynuyor. Herkes izliyor. Lütfen ama lütfen adil olun.
Ya herkes izlemiyor da evet işte Facebook'ta bırakınca böyle oldu.
Adam gibi yorum kısmına yorum yazın, tamam mı? Bakın. Şimdi arkadaşlar böyle ilk videoyla başlayalım. Ha şunu söyleyeyim. Videoyu siyah beyaz yaptım. Çünkü bu telif atmasınlar diye, atsalar da işlemesin diye kenarları blurlaştı, blur mu işte blurlaştırdım.
Telif hata video.
Bir de bu facecam yerine boş adamların yerine hamsi kafa bu, bu resmi koyduk. Bak, bak şimdi.
Allah'ım senin.
Adam burada diyor. Bu ses yerlerinde bazı duracağım böyle. Belki bir kısmınız kızacak böyle bırak da izleyelim falan filan ama bunu yapmam gerekiyor. Siz durdurur durdurur başa alır alır izlersiniz. Yavaşlatır izlersiniz. Hızlandırır izler. Her şey yapar izlersiniz. Ben bu şekilde anlatmak zorundayım çünkü. Böyle bakın. M yirmi dört vuruyor. Eyvallah. Bir tane daha vurdu.
İki tane quick scope geçirdi.
Spreye iyi bakın arkadaşlar. No recoil yani sekmeme.
Yapabilir diyorum. Ben izledim bunu. Yani bu önümüze geldi. Biliyorsunuz raporlama maporlama bunlar gör, görülüyor yani, anladın? Ben neyse bir şey demeyeyim. Durun izleyelim. Güzel sprey ama.
Ya böyle bir böyle bir sprey var mı ya?
Güzel sprey. Yani öyle ben bilmiyorum.
Allah için böyle bir
Gördünüz mü hayatınızda böyle bir sprey? Yani sağ sol yaptığına dikkat edin bu arada burada. Bak sağ sola doğru bak. iki tane quick scope geçiriyor. Bak.
M yirmi dört vuruyor.
Bu bir pat.
Eyvallah. Bir tane daha vurdu.
iki olabilir. Quick scope niye olmasın? Olur abi. Yani hızlı. Tak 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 tak. Sezar böyle vurmuyor anasını satayım ya. Tamam. Buna okey dedik. Tamam mı?
Spreye iyi bakın arkadaşlar.
Bu, bu sağ sol yapıyor bak.
No recoil yani sekmeme.
Bak sağ sol yapıyor.
Sıfır sekme. Bak titreme yok. Titreme yok. altı x'e üç x'e çekti. Oldu bu. Ama bak titreme yok ya. Anladın mı? Tamam. Ben bir şey diyemedim buna. Şüpheli dedim ben bu duruşa. Oynuyorsa e, bileğine sağlık.
Ya böyle bir böyle bir sprey var mı ya? Allah için böyle bir sprey var mı ya? Bir tanesi gelsin böyle bir sprey atsın ya.
Attığı metrede büyük ihtimalle yüz metrelik bir alandan bahsediyoruz. Büyük ihtimalle yüz metredir ya da seksen, seksen, yüz, yetmiş, yüz hadi. Yani öyle diyorum.
Bu nedir ya? Neyse. Bu bir. Burada hayırlı olsun kardeşim, ekibe geçmişsin. Efsane var ya, süper e-spor takımına geçmişsin burada. Hayırlı olsun.
Daha gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim.
Zaten sol taraftan ismini görecek, gör, görüyorsunuz. Size bunun I D numarasını da vereceğim. Girip şimdi profiline beraber de bakacağız. Ee,
Kritik vuruşunun yüzde böyle kırk civarı olmam, olması gerekiyor bu adamın. Body atıyor genellikle çok. Ee, o demeyecek sprey full body'ydi mesela. Ama e, kritik vuruşu da belli eder zaten bazı şeyleri, öyle söyleyeyim size. Bazı şeyleri. Her, her yüzde kırk kritik vuruş yapan adam da bu arada hile değildir. Adam az oynatmıştır, öz oynatmıştır ya takımı çok iyidir. E, garanti killer oynamıştır. O yapmıştır, bu yapmıştır. Sadece kritiğe odaklı oynamıştır. Mesela bazısı var K D A'ya oynuyor, bazısı var puanı oynuyor, bazısı var şu var. O da kritiğe oynamıştır. Ben kritiği bir düşürtmeyeceğim ya demiştir. Onlara yapılırsa olabilir tabii ki o civarlar.
yani onu da inceleyeceğiz. Burada M iki yüz kırk dokuzu bu arada arkadaşlar dünyanın en iyi kullanılan alanı bu.
yüz elli metre var ne elli metresi. Olabilir, belli değil.
Haberiniz olsun.
M iki yüz kırk dokuz
Burada diyor ki Umut bitirdi lan armaları diyor. Sol tarafta bitiriyor bir tane çocuk. Bak. Bak.
olabilir. Bunu bir tartışalım ya. Ben bunu bir tartışmak istedim. Sezer Ekin her fırsatta e, Yeniçeri'ye boş adamlar diye sallıyor. Ha, bu çocukla ortak gönderimiz artıyor. Bir şey diyemedim.
Bak. Şuna bak.
Yani abi ben direkt gömemem ya.
Mükemmel.
Mükemmel ötesi ya. Efsane.
Bir şey diyemiyorum. Yani evet ama kesin bakmak lazım.
Burada donmuş video. Hemen onu açıklayayım size.
Sonra ben linç yiyorum abi.
Burada çakma bordo bereli e, diyor ki arabada bizim şansımız oluyor
Yok artık sen bile çok iyi M iki yüz kırk dokuz oynuyorsun. Sekiyor. Evet, M iki yüz kırk dokuz şovlarım ünlü. Ben severim M iki yüz kırk dokuzu. Fazla severim yani, bilirsiniz. One Man Squad maçlarında falan da. Ya bilmiyorum, belki adam benden daha iyi oynuyordur yani, anladın mı? Belki adam sadece M iki yüz kırk dokuz oynamak için doğmuştur. Olabilir.
Ne, ne dememi bekliyorsunuz arkadaşlar? Küfür mü edeyim anasını satayım? Yani ben biliyorsunuz hilecilere nasıl konuştuğumu. Ha bu adam hile çıktığı zaman, bu onaylandığı zaman, o zaman var ya aman Allah'ım bak şov yaparım. Şov. Artı on sekiz koyarım, artı otuz koyarım, hatta şov yaparım. Ama şu an bir şey e, diyemiyorum yani. Şu an izleyelim hep beraber. Ben hepsini izlemedim bu arada. Ben bu videoyu hiç izlemedim bu arada. Zaten gördünüz. İzleme, bu kırmızı falan yoktu. Ben sadece bu geldi önüme. Bana birileri attı bunları. Ben gördüm. Bayağı kişinin dikkatini çekiyor. Ben de hileyim dayı. <laughs> Eyvallah.
Araba fightlarını iyi kazanıyoruz diyor. Bu arada arkadaşlar bu yani öyle yayında Türk bayrağı açmalarla bilmem nelerle falan
Açık açık konuşamam no. Artık sakin bir adam olacağım. Ha bak buna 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 da bir şey demeyeceğim. Tamam. Türk bayrağı açmalarına bir şey demeyeceğim.
filanlarla olacak işler değil. Win alınca on on iki saatte iki tane win alıyorsun. Rezillik. Kalkıyorsun en sonunda Plevne Marşı'nı çalıyorsun.
Ne neydi o? Sefer miydi? Sefer mi diyor? Ne, ne yazıyordu o? Sefer mi? Ne diyorlardı ya o? Bir şey diyordu. Ele geçirdik. Le böyle win değil, bayrak astık da değil. Bir şey yaz. Bir sayfa sef. Ne, neydi o? Fetih. Fetih yazıyorlar değil mi? Fetih yazıyorlar.
Yani inanın ee,
Ya. Saygılar. Saygılar abi.
bunların kastığı prim var ya, yani şu marştan kastıkları yedikleri ekmeği marşın sahibi Osman Paşa yememiştir yani, öyle söyleyeyim.
Facebook kitlesinin hepsi değil ama belli bir kitlesi öyle abi.
Ee, yani neyse devam ediyorum. Bak arabaya bak. Spreye bak bak. No recoil'i görüyor musunuz arkadaşlar, sekmemeyi? Burada zaten görüyorsunuz. Arabaya bak.
Bir şey deneyeceğim. Kerim, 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 Kerim.
Buyurun Barış abi.
Antrenman moduna girebiliyor muyuz? Giremiyor muyuz burada?
Al.
Seninle beraber.
Ne yapacağız abi antrenman modunda?
Bir antrenman moduna girmemiz lazım. Senin araba sürmen lazım. Nasıl yapacağız onu? Eğlence parkına mı giriyoruz? Nasıl giriyoruz?
Tamam gel eğlence parkına. E,
Tamam, sok. Nasıl gireceğiz? Ha. Deneyeceğim. O işte o konu. Biz test edeceğiz şimdi seninle.
he.
Bir dakika.
Bu arada ben fazla kalamam ha.
Tamam, yo yo yo. Test edeceğiz.
Geldim arabadayım.
Geldim.
Tekerleri patlatacaklar. Arabayı değiştiririz gel.
Abi niye vurmuyor? Tamam. Ben, avuk. Ustalık var. Tekeri patlatma. Patlatma kardeşim. Küfür etmiyorum.
Tamam tamam gel gel. Diğer arabaya bineceğiz gel. Bin arabaya.
Aşağıdan bir araba başka bir arabaya bineceğiz.
Adam niye gidip tekerleği patlattı ki?
Buradan da çıkalım. Buranın kanunu abi.
M dört almayacağım.
Gel oradan Toros'a binelim bir tane.
A U G alacağım arkadaşlar. Ben iyilik yapıyorum şu an, bir daha A U G alacağım ben.
Toros fark eder mi?
Yo, düz bir yola sür. Biraz düz. Tamam, biraz daha sür.
Şu anda düz yolda gidiyorum abi.
Tamam, sadece nasıl sür biliyor musun? Sağ sol yapmadan dümdüz gidebileceğin bir yol yap.
Tamam.
Sadece düz gitsin araba.
Yapıyorum şu an sende.
Çok da hızlı sürme. Bir dakika dur.
Tamam.
Al şunları. Al. A U G verdim. Bak bu iyiliği de sana kimse yap.
Silahlar kayboldu ama alamam. Silah kaybolur, alamam öyle.
Tamam. Ya biz gördük.
Yetişemedim silahlara.
Sen de iyisin. Sen de iyi sprey atıyorsun aslında. Ben sana da bir tane böyle en güvendiğin üç x spreyini alsana. En güvendiğin silahı. Al abi.
üç x mi takacağım?
Aynen üç x takacaksın. Namlu ucu falan hepsini bıraktım.
Aldım M dört abi.
Al abi.
Parçaları takıyor muyum?
Tak. Bu arada eğlence modunda sorun var. Sorunlu diyorlar. Doğru mu? Yoksa bence alakası yok ama.
Nasıl bir sorun abi?
Yani silah burada tabii ki seker falan diyorlar da. Bir kişi yazmış gerçi bunu.
Yo abi, diğer modlarla aynı. Biz burada sürekli alıştırma yapıyoruz yani. Sen bizim takım biliyorsun.
Tamam gel.
Biz manyak gibi burada alıştırma yapıyoruz her gün. Geldim.
O yüzden vuramıyorlar kimseyi. Emre bir sal. Arabayı sal. Tamam bırak arabayı gel. Salak bu çocuk ya. Yazık kafasına ya. Bir iki dakika bir, bir şey deneyeceğiz ya. Bir salın bizi ya. Arabalar nerede anasını satayım?
Gel, bu araba da olur abi.
Tamam.
Atla çabuk.
Tuş basmıyor abi. Bir ileride arabayı arabayı ver bir.
Bir köprüye gidelim.
Bir yerde arabayı ver.
Sana vereceğim abi.
Dur.
Al abi arabayı.
Gel. Bir düzlüğe süreceğim şimdi, bekle. Tamam. Bak.
Bir dakika. Sana bir de yavaş süreceğim arabayı, tamam mı? Sen dümdüz sprey atmaya çalış.
Tamam.
Düz gidecek ama mermi. Sağ sol olmayacak.
Tamam bakıyorum.
Abi niye benim eğim bozulmuyor? Gidiyor mu? Ama sağa dürbününü açacaksın.
Abi her türlü sekiyor.
Açacaksın ama dürbününü.
Açıyorum açıyorum. Tamam üç x'de açıp üç x'de tarayacağım.
Ama düz. Aynen. Abi arabam gitmiyor.
Abi her türlü sekiyor.
Sekiyor değil mi? Yani benlik bir sıkıntı yok.
Araba yavaş gitse de dursa da seker. Aynen.
Sekiyor, tamam. Okey. Teşekkür ediyorum katıldığın için. Öpüyorum seni.
Eyvallah abi. Ben kaçıyorum o zaman. Var mı isteğin abi?
Tamam, öptüm hadi. Selam söyle herkese İlhan abiye falan. Bay bay.
Eyvallah görüşürüz. Eyvallah iyi yayınlar.
Klavyemde bir sıkıntı var bu arada. Niye anlamadım. Dur şunu bir sıfırlayayım. Velhasıl denedik. Belki adamlar bizden çok daha iyi deniyorlardır. Öyle de olabilir tabii ki. Benim şu an oyunum niye böyle donuyor bilmiyorum. Neyse, izlemeye devam edelim. Olmuyor abi.
Spreye bak. Bak.
Benim attığım gördünüz. Olmuyor. Yani çok daha iyisi de gelse düz gitmiyor. Sağ sol oluyor.
No recoil'i görüyor musunuz arkadaşlar? Sekmemeyi. Burada zaten görüyorsunuz e-spor takımı arkadaşlar. Burada blurladığım için ve videoyu işte onların yayından aldığım için, oradan işte kayıt ettiğim için falan birazcık bulanık görünüyor.
Bakalım.
Burada arkadaşlar hatta şunu bir daha göstereyim size. Bakın şu spreye bak. Bak. Spreye bak.
Bak.
Şuna baksanıza.
Bıraktığında da vuruyor bu arada. Sağ kliği bıraktığında da vuruyor.
Bu arada burada
Yok böyle, böyle, böyle bir şey yok. Bir saniye kanka.
Bak. Hepsine vuruyor.
Efendim kanka?
çakma bordo bereli burada helal sana diyor.
Ha burada helal sana diyorsun.
Telefonda gerçekten oynasaydı bir tık daha e, olabilitesi vardı. Telefonun gerçekten e, aim e, asist yardım ve oynayan kişi de biliyorsa, çok iyi kullanabiliyorsa mobili çok güzel yapabiliyor bu arada. Bu, bu da bir ekstra bir bilginiz olsun.
Seviniyor. Şimdi burada arkadaşlar iyi izleyin burayı. Bu az öncekiler no recoil'di, sekmemeydi. Burada ise E S P açığı veriyor.
E S P tam ne bilmiyorum ama
Açığı vermiyor daha, ne açığı? Resmen E S P'yi burada kullanıyor. E S P nedir? Bilmeyenler için röntgen, yani izleme.
röntgen. Ben volek diye geçiriyorum.
Adamların, araçların falan işte itemlerin, silahların yerini görme.
Her şeye volek diyorum ben yani.
Tamam mı?
Eğer böyle şeyse, görmeyse volek.
Bakın burada loot'u yaptı, köprüye doğru koşuyor.
Allah'tan nasıl ha?
Telefonla değil, emülatör takımı.
Allah'tan kasıyor diyor.
Bakacağım abi sen. Belim kırıldı. Anam çayım.
Bak burada durduracağım.
Hmm. Aha köprüden araba gidiyor.
Aha köprüden araba gidiyor. Değil mi? Durdurduk. Şu an. Bak aha köprüden araba gidiyor.
En ön.
Burası Zarki'den gelinen taraf.
En öndeki de bu.
Mouse'un, mouse'un olduğu taraf. Yani ya buradan gelebilir ya da köprüden araba gidiyor değil mi? Nerede araba? Bakalım. Bir de bu şekilde bakalım.
Araba nerede çıkıyor ya?
Bak araba daha yeni geliyor, gördünüz mü?
What the fuck? Araba daha yeni geliyor.
Ya bu şekilde.
Burada nerede gördü? Peki burada mı gördü?
Yani ya buradan gelebilir ya da köprüden araba gidiyor değil mi?
Taş var aslında önünde.
Nerede araba? Bakalım. Bir de bu şekilde bakalım.
Chat bunu gören herkes İlbey yazsın ya. Kafana sokayım senin ya Berat. Bir gün vallahi şöyle ayaklarına çıkartayım bunu.
Bak araba daha yeni geliyor, gördünüz mü?
Şuna bir şey izliyoruz ya. Bir salın ya. Bir salın ya. Vuramıyor gerçi orada.
Burada izleme olduğu net belli.
Arabanın hızlı gitmesinin de alakası yüksek.
Burada yine efsane bir sprey.
Sus çok ya.
Sis arasından.
Aynen bak. Bak.
Görüyor musun?
Abi bu nedir ya? Allah rızası için bu nedir ya? Burada yine daha ekibe katılmamış. Yani bu ne rezilliktir ya. Ciddi söylüyorum. İyisiyle kötüsüyle bu videoyu izleyenlerin birçoğu P U B G Mobile oynuyor. Bunu yayıncısı da izleyecek. Yani herkes izleyecek.
Böyle şu an biraz daha buna devam ederseniz P U B G'den çıkacağım ha.
Yani buna bir bak.
Söyleyeyim ben size. Cidden çıkacağım P U B G'den. Tamam mı?
Bakın bu
E, biraz daha devam ettirirseniz bunu. Başka bir şey oynarım. Kafama öyle bir oyun oynarım.
nedir ya? Şu Allah için bu ne ya? Bak.
Görüyor musun? Süpersin be işte bu.
Süpersin, harikasın. Burada e, Groza kullanıyor. Birazdan daha efsane
Arka planım değil oğlum, adam video koymuş.
bir Groza kullanacak.
Bir adam yavaşın abi. Bir adam yavaş.
Bu arada yine kimlerle oynadığını görüyorsunuz sen.
Aynen aynen. Ya zaten belli ya.
Benim anlamadım bunlar nasıl...
Groza'ya bak.
Ya nasıl çaldın?
Sadece merak ettiğim bir şey var. Bu adam ee, nasıl bunlar bir yayıncıya denk gelmedi? Onlar da, onlar çok daha fazla ses çıkarıldı.
Önümüzde önümüzde araba.
Bak burada bak çok ince bir detay var arkadaşlar. Yavaş, ben şu an yavaşlatamıyorum ya da bilmiyorum bunun yavaşlatma şeyi var mı yok mu? Siz YouTube'dan yavaşlatırsınız. Burada bir milisaniyelik bir olay var arkadaşlar. Şu an burada anlatacağım ama çok detay görünmeyebilir burada. Bakın burada burası Pochinki'nin, şu mouse'un olduğu yer Pochinki. Pochinki'den aşağı yol geliyor ya. Bakın Pochinki'den aşağı yola Toros geliyor. Toros bunun önümüzde araba var dedikten yarım saniye, bir saniye sonra Toros görünüyor bak.
Karanlık olmasının nedeni şey, ee, blurlayıp işte telif olmasın diye siyah beyaz falan yaptı.
Önümüzde önümüzde araba var.
Orada gözüküyor.
Yavaşlatarak görebilirsiniz. Yani ne oluyor? E S P burada devreye giriyor.
Sonradan gözüküyor.
Araç daha gelmeden bu Toros'u görüyor.
Nerede ya?
Tekmemeye bakalım.
Ha bunu geç. Tamam, bunu bir şekilde gördü diyelim. Baksana abi.
Ve şunu
Abi biraz yavaş.
Bu arada hiç sekmiyor ha. Bak burası çukurlu mukurlu bir yer, görüyorsunuz değil mi?
Ve şunu
Çukurlu bir yer.
Abi biraz yavaş da birlikte oynayalım Oflu abi.
Bir dakika.
biraz yavaş birlikte oynayalım Oflu abi.
Aşağıdalar aşağıda.
Bak Groza'ya bakın.
Yukarıdan tepeden alırsam onlara
Tamam da oynama, Tuncay abi de gelsin bak. Alabiliyorsa Tuncay abi alsın sonuncu.
Görüyor musun?
Çok iyi.
Şuna bak ya bak.
Çok iyi.
Bak bir de nereden geliyor? Direkt şeye bak.
yukarıdan tepeden alırsam onlara
Aş
Tamam da oynama, Tuncay abi de gelsin bak.
İyi açtığı yeri görüyorsunuz değil mi?
Öyle
Ya şöyle bir olay var abi. Biz bunu benim hile izleme videolarımda da bunu hep sürekli söylüyorum. Ee, açtığı eğim adamın çıktığı yerse mesela duvarsa tahmin edebilirsin ucundan tam çıkacağına. Duvarı takip ediyorsa adamın eğimi adamı görüyordur. İstemsizce beyni de çok iyi çalışsa bile onu o an öyle yapmak ister yani, anladın mı? Çok çok akıllı bir adam olması lazım ki oraya bakmadan oynasın. Ha, burada da bu ayrı sahne burada da oluyor bak.
şeye bak.
tepeden alırsam onlara
Aş.
Tamam da oynama, Tuncay abi de gelsin bak.
Eğime bak. Hop. Adam orada.
Öyle bir yani vurursun atarsın.
Altıncı hissi kuvvetli de olabilir.
Böyle biz bunu yapamazsın yani ya. Nasıl diyeyim sana? Hani spreyin çok iyidir. Aynı bütün mermileri bu adama yedirirsin. Ama yani hile olduğu apaçık ortada arkadaşlar. Sekmeme olduğu apaçık ortada yani.
Alabiliyorsa Tuncay abi alsın sonuncu.
Ki zaten dağdan da gelirken dağdan gelirken eğim atın üzerinde geliyor.
Efendim
Aynen.
ya zaten bak ya ben ne diyorum?
Onlar söyledi.
Çok özür diliyorum sizden. Çok çok özür diliyorum. Kör olmayan, eşek olmayan bunu anlar zaten. Sadece bu değil. Bu videoyu komple izlerse. Çok özür diliyorum sizden. Bakın yanlış anlamayın. Bak. Şuna bak. Şuna bak ya. Scar'a bak. Bak.
Seviyor bu hayatı bir tık. Scarella sıktığı silah. Ben de yapıyorum Scarella de bu kadar değil. Yani çok işte yapıyordur bunu da bu kadar değil.
Bak bak. Ya şuna bak ya.
Çok iyi.
Ulan var ya, emek hırsızısınız lan. Var ya karaktersizsiniz ya. Yemin ederim var ya haysiyetsiz düzenbazsınız siz ya.
Allah kahretsin ya. Çok kötü.
Burada bir şey fark ettiniz mi?
Fark edemedim.
Hop bir ara skopu kapatıyor. Bak şurada. Serbest atışla bile mermiler direkt arabaya e, body shot vuruyor. Zaten şeyin e, nişangahın yanında görünüyor bakın. Bak şu an görünüyor, görüyor musun? Dört tane beyaz çizgi. Bilmeyenler vardır belki. Serbest atışla bile kardeşim buradan direkt
Sıfır sekme. Sıfır. Sıfır.
Bitti bende.
Titreme yok.
altı x bu kadar az mı sekiyordu kardeşim ya?
O ya bak yine başa döndü.
altıyı üçe çekmektir olmuştur bu.
Şunu da bir kere kapatmadan izleyelim de arkadaşlar.
Ya burada altıyı üçe çekti mi?
Bilmeyenler vardır belki. Serbest satışla bile kardeşim buradan direkt.
Bir dakika, bu altıyı üçe çekilmiş halim bu. Bir dakika, şu kulaklığımın şarjı bitiyor da. Bu altıyı üçe çekilmiş halim ya. Yo bu direkt altı değil mi? Yoksa altıyı üçe çekilmiş halim bu. Şarj değiştiriyorum bir saniye. Çek. Okey. Tamam. Evet evet altıyı üçe çekmiş. Gene de güzel. Bir dakika açayım şu kulaklığı.
Bitti bende.
altı x bu kadar az mı sekiyordu kardeşim ya?
O ya bak yine başa döndü. Şunu da bir kere kapatmadan izleyelim de arkadaşlar bak. Bak. Bir saniye. Şimdi bir şeyler daha söyleyeceğim. Oyundan açıp göstereceğiz. Şuna bak ya. Bir sürü kas ilk
Şu oyunu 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 bir dakika.
yapamayacağım varsa beyninizi çalıştırdınız. Dediğim için ben
Tamam.
röntgen olaylar. Çünkü bu adam yaptılar cebine koy.
İstatistiği göstermiyor mu ya? Ben mi kaçırdım?
Vermezseniz de canınız sağ olsun. Ama verirseniz iyi olur. Gelin şuraya. Gelin, tamam mı? Sonra bir oyuncusunuz.
Ha göstermemiş.
Çok iyi ya da çok kötü. Kendi çapınızda oynuyorsunuz. Beyninizi çalıştırdınız, kullandınız, gördünüz. Lütfen girin. Kendi kafanızda, vicdanınızda özellikle karar verdiğini, verdikten sonra şu boş adamın profiline girin, tamam mı? I D numarası beş yüz kırk yedi yüz altı sekiz yüz altmış dört. Gelin şuraya.
Şeye bakacağım. Şuna bakacağım. yüzde otuz beş, üç yüz seksen bir maçta yüzde otuz beş ortalama kritik. üç yüz seksen bir maç. Olabilir, olmayacak bir şey değil aslında. En fazla yirmi iki. Geçen sezon yüzde yirmi sekiz. Bu sezon yüzde yirmi altı. Bu çocuğun hep eğimi aslında ortanın üst, üst düzeyinde. Yani yirmi yedi falan çok kötü değil aslında. Tabii biz boşa falan sıkıyoruz da. Mesela buna yakın kim var abi? Mobilci birisi olması daha mantıklı. Ee, bakarız şimdi bir dakika. Popülerlikten bakalım. Bende kaç mesela? Ben bu, bu ara çok trollüyoruz biz. yüzde yirmi altı var bende. Mesela Ersin'e bakalım.
yüzde yirmi dört var. Çünkü fazla maçı var zaten adamın. üç yüz maçı var. Yani çok normal bir şey. Bir de çoğu maçı kazanmış olmalarına rağmen yüz maç falan kaybetmiş. Cihan'a bakalım ama. Cihan en mantıklısı eğim konusunda. on bir K daha yüzde yirmi beş. üç yüz elli beş, yüz otuz beş. Doh var bir de. Doh'un da Doh, biz geçen gün en fazla Doh'u bulmuştuk değil mi biz geçen gün? Biz en fazla geçen gün Doh'u bulmuştuk abi. yüzde yirmi dokuzda Doh da var.